Gitme, git. Ay. Dronun sesi çok rahatsız değil mi ya? Oğlum bazuka ile vurdu biri. Lastiği dala mı çarptı Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit. Oğlum kartal gibi kondu oraya. Servisi globalden alarak kullananlar bu şekilde kullanmaya devam edebilecekler. Eğer Türkiye versiyonu olan Game Plus'a geçmek isterlerse Fiyat 49.90 olacak. Ayrıca zorla datalarınız, e-mail'iniz Game Plus'a verilmeyecek. Tarik Edici öyle bir yorum yapmış. Bir de bana kaynak atsanız. Ne güzel olur ha. Ben yollayayım mı abi? Yok, Discord'dan atsana. Yolla bakayım, merak ettim. Zikra mı geldi? Kardeşim hoş geldin ya. Takılıyorsun askerde. Görüyorum fotoğrafları. <laughs> Zikra kim? <laughs> Okuyorum. It's it was the same great GeForce Now experience you are used to and is based on the same media hardware and software. So the partnership with Game Plus GeForce Now as the new data center in Ankara to deliver a faster and smoother service for from... Bu direkt görseli mi buldun sen bunun? Evet. Kısacası söyleyeyim mi? Söyle. E okay. yazıyor işte. Founders'lar için Game Plus'ın special offer'ı var diyor. Keeping your low. Pricing of the next year, your special pricing will stay at 5 euro. Aylık. 5.49 Euro. Built for the first year at 49.90 lira month. Aylık. We believe that the best experience of Turkish customers will be able to... ...G-Force Now service provide local game plus. However you may also choose to stay on in media service in... Ooo. Oh. oh bak. E, tamam da demek ki... Dinlediler. Toplandılar. Doğrusunun bu olduğuna karar verdiler. Keşke bunu... Ah oh, elimi, elimi siktim. Keşke bunu zamanında ilk böyle çıksalardı da tertemiz olurdu diye düşünmekteyim. Ama sonuç odaklı bakarsanız eyvallah yani. Maksat eğer sizin uzaktan rahat ucuz fiyata oyun oynamanızsa hatalar fixlenmiş gibi gözüküyor. Zikra ne dedi görmedim ya. Sonuç bakarsak elin kırıldı. Neyse, şuna devam dur. Bakarız buna. iptal edilen Avrupa kullanıcılığı için güzel haber gelmiş. Bir yıl boyunca aylık 50 TL'den kullanmaya devam edebileceklermiş. İptal edilen Avrupa kullanıcıları için güzel haber gelmiş. Bir yıl boyunca aylık 50 TL'den kullanmaya devam edebilirlermiş demiş. Link atmış. Batu'nun Twitter'ını yollamış şimdi çaycı. Gene paraşüt durumu abi, şu paraşütçülerin başına ne zaman bir şeyler gelmemeye başlayacak ya? Çarpışacaklar. Siktir. ne oldu? Başkası soldan çarpıyor galiba. Aa geliyor geliyor. Oy! Çok kötü bir şey. Şu an birbirlerine yapışıklar mı onlar? değil Nerede diyarı? diğeri? Diğeri? Ya. Demek ki dolanmamışlar. Очень интересный, увлекательный бейджампинг я бы сказал ебать, ёбаные а? рога блять, ну как у тебя сука мозгов хватило Namık ki? Kimisi reis de ya. Asiktir. Bunları biriktireyim de bir köşede. Çığın üstünde gidiyor valla. Açılmadı zaten yedek paraşütü açtı. Ben oradaki detayı slow motion'da anlamadım ne yaptığını. Yani paraşütü açma kolunu mu çekmedi? Yanlış bir şey mi oldu? Çözemedim. Şunları indirelim. Oğlum bunlarda eskiden müzik olmuyor muydu lan? Ah siktir abi arabanın lastiği fırlıyor motora çarpıyor ya. Bir tane vardı ya arabanın lastiği kopuyor. Gidiyor gidiyor gidiyor, gidiyor dükkana gidiyor. Adamın kafasına çarpıyor ya da çarpmıyor muydu bilmiyorum ama bacaklar arasında sıkıştı dönerken paraşüt. He. Garibime bak. İnşallah buzları kırmazsın o hareketinle. Çünkü bayağı bir zemini bozdu. Bursa'da büyük kaza oldum gördüm. Yo ne kazası ya? Al işte. I e, easy, easy, ne kazası var? Holland, Holland, Senin bir 35 aracı bitmiş abi, yapma be. Ölü var mı çok? <laughs> Altı kişi. Peki sebebi neymiş? Yani Tren ha? Freni mi? Yani tırım, frenleri boşalmış. tırım frenleri boşalıyor dümdüz ara arabalara mı giriyor? <laughs> Allah rahmet eylesin ya. <laughs> ne yapacak <laughs> bu çok merak ediyorum. Almışlar içeriden tipi bak. Onu yayında izleyebiliyor muyuz? Kontrol Bir kontrol et bakayım ya ya da izlemeyelim. Benim moralim bozuluyor çünkü hemen ya. Asiktir. Nasıl bir fantezidir oğlum? Düşecek oh. <laughs> Kasıklarım ağrıdı yemin ediyorum Aksızlıklarım ardında. E, adama hiçbir şey olmamış. Bir ışık vakası mı göreceğiz? Arkadan vuracaklar bence. Ay, ama dayı yani. Bursa'daki kaza izleyebiliriz. Baktın mı Aka? İnceden herhangi bir sıkıcı şey, kan ve başka bir görüntü görüntü yok. Bursa Ankara karayolunda freni arızalanan bir tır zincir görüntüleri ekrana geldi <laughs>